Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. O dönemde parlamentoda sadece erkek milletvekilleri vardı. Oysa Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı için verilen milli mücadele kadınlar ve erkekler yan yana omuz omuzaydı. Takvimler beş Aralık bin dokuz yüz otuz dördü gösterdiğinde ise biz kadınlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçme ve seçilme hakkını kazandık. Dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün <clears throat> ifadesiyle kadının kurtuluş devrimi gerçekleşti. Bugün bu kurtuluş devriminin seksen dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun. Değerli basın mensupları, önümüzde yerel seçimler var. Ülkemizde bin dokuz yüz otuz iki bin on dokuz yılları arasında yapılan on dokuz yerel seçimde toplamda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçildi. Erkeklerde ise bu sayı otuz iki bin. otuz Mart yerel seçimlerine göre bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanının sadece yirmi ikisi, yani yüzde ikisi kadın. iki bin on dokuz sonuçlarına göre Türkiye'deki <clears throat> elli bin iki yüz on yedi muhtardan sadece bin yüz on dokuzu, yani yüzde ikisi kadın. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla yüzde on bir. Kadın il genel meclis üyesi oranı ise en fazla yüzde üç olabildi. Değerli basın mensupları, kadınların seçme ve seçilme hakkı kazanması eşitlik mücadelesinin önemli parçasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ana hedefimiz tam eşitlikçiliktir. Bu konuda <clears throat> dev bir adım atmış ve kadınların siyasette eşit temsilini sağlayabilmek amacıyla siyasi partiler yasasında değişiklik öngören teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuştuk. Listelerin bir kadın bir erkek şeklinde fermuar yöntemiyle yapılmasını şart koşmuştuk. Teklifimiz A K P ve M H P oyları ile reddedilmiştir. Bu konudaki kararlılığımız devam ediyor. Şu anda partimizin üst yönetimini oluşturan gölge kabinenin yarısı kadın, yarısı erkeklerden oluşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak son üç yılda partimizin yaklaşık yüz altmış beş bin yeni kadın üye kazandırdık. yüzde otuzun altında olan kadın üye oranımızı yüzde otuz yediye çıkardık. Kadınların siyasette daha aktif olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki seçimlerde kadın temsilinin en a-, en az ikiye katlamakta kararlıyız. Biz kadınlar için eşitlik mücadelesi bir hak mücadelesidir. Layık bir dünya kurmaya kararlıyız. Demokratik ve özgür yarınlar biz kadınların ellerinde yükselecek. Teşekkür ederim.